Play to Earn dünyasından hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlere Play to Earn dünyası izleyicilerine özel 300 dolarlık NFT kazanabileceğiniz bir fırsattan bahsedeceğim. Bugünkü menümüzde Starheroes var. Evet dostlarım, sizlere güzel bir haberim var. Starheroes ile uzun vadeli bir partnerlik yaptık. Ve onlar da bizim değerli izleyicilerimize özel alfa testine katılım hakkı sundular. Ve tabii ki de bununla bitmedi. Alfa testine katılan herkese 300 dolar değerinde bir NFT vereceğini söylediler dostlarım. Aman diyorum. Tekrar söylüyorum, 300 dolar değerinde bir NFT. Kime özel? Size özel. Size. Siz. <laughs> Canım izleyicilerim. Neyse, devam edelim. Şimdi siz diyeceksiniz ki nereden veriyor bu adam NFT'leri? Nasıl bu kadar bunun ganisi var? Starheroes oyunun geliştirilmesi için Microsoft'tan hibe aldı. Yani bu ne demek oluyor? Daş taşlı diyebiliriz bu adamlara. Ve daha bitmedi tabii ki. Dünyanın en büyük DAO'su olan Avocado Guild ile bir anlaşmaları da bulunuyor aynı zamanda. Oyunumuz 2,5 yıldır CD Projekt Red tarafından geliştiriliyor. Yani The Witcher'ı ve Cyberpunk'ı yapan firmadan bahsediyorum. Yani bu bizim oyuna girip çiçek topladığımız oyunlara benzemeyecek, bilginiz olsun. Çünkü daha önce dediğim gibi daş taşlılar. NFT'lerden bahsedersek karakterler, 1000 adet gezegen ve 20 adet galaksi. Bunlar NFT'lerimiz olacak dostlarım. Karakter çoğaltma olacak oyunumuzda. Yani karakteriniz belli koşulları sağladığı zaman bir adet daha NFT üretebilecek. Ve alfa testinden kazandığınız 300 dolarlık NFT ise 0. jenerasyon sayılacak. Yani oyundaki bütün NFT'lerin atası olacaksınız. Oyunumuzun şu anda 2 adet modu mevcut. Birincisi Adventure Mod. Bu modda açık dünyada gezip adeta bir MMO gibi görev yapıp materyal toplayacağız. Bu topladığımız materyaller ile de gezegenimizi, karakterimizi ve gemimizi güçlendirip geliştirebileceğiz dostlarım. İkinci modumuz ise Ranked modu. Orada da 5 vs 5 savaşların döndüğü yıkıcı bir ortam bizi bekliyor. Gezegenimizi level atlatmak için token harcayacağız. Karakterimizi güçlendirmek, gemimizi güçlendirmek için token harcayacağız. Hep bol bol oyunda yakın var yani, merak etmeyin. Şimdi gelelim alfa testine nasıl katılacağınıza. Öncelikle aşağıya bıraktığımız Discord linkinden bize ulaşıp size vereceğimiz formu doldurmanız gerekiyor. Size verdiğimiz formu doldurduktan sonra alfa tester olmaya hak kazanacaksınız dostlarım. Peki 300 olarak NFT'yi nasıl kazanacaksınız? Bunun için sizden 3 adet isteğimiz var dostlarım. Birincisi tabii ki de bol bol oyunu oynamak. Dilediğinizce, elinizden geldikçe oyunu oynamanızı istiyoruz. İkinci isteğimiz ise, bu gerçekten çok önemli. Starheroes chatinde aktiflik sağlamanız gerekiyor. Yani arkadaşınızla başka bir chatte konuşacağınızda Starheroes chatinde konuşabilirsiniz dostlarım. Böylelikle aktiflik sağlamış oluruz. Ve bu konuda kaytarmayı kesinlikle düşünmeyin. Bütün mesajlar kaydediliyor. Sonra benim NFT'm nerede, benim NFT'm neden gelmedi demeyin lütfen. Ve son olarak da oyunda karşılaştığınız bug'ları geri bildirmeniz isteniyor sizden. Onun dışında sizden istedikleri başka bir şey yok. Oyunumuzun alfa testi 10 Ekim'de sizlere açılacak ve alfa testine katılan herkes ve kapalı beta'ya da katılmaya hak kazanacak. Ve oyunda şimdiden token kasıp ganileri cukkalayabileceksiniz, haberiniz olsun. Daha ne olsun ya, ben böyle güzel bir fırsat görmedim ve üstelik tam Tamamen ücretsiz. Katılmak için hiçbir ücret ödemeniz gerekmiyor. Ekim ayının ortalarında bir PvP turnuvası düzenleyecekler ve 1000 dolarlık bir ödül dağıtacaklar. Buna da katılmayı unutmayalım. Belki oradan da 3-5 bir şey kazanabiliriz. Oyunumuzun NFT satışları ise Q4'te başlayacak ve oyunun kendisinin çıkması ise Ocak-Şubat gibi olması planlanıyor. Evet dostlarım, şimdi ekibimle oyunun içerisinden kaydettiğimiz birkaç görüntümüz var. Dilerseniz onları izleyelim. O zaman başlayalım mı? Başlansın. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil ha.
Oğlum bu ne lan?
Furkan abi şu an nereye düştü?
<laughs>
Furkan abi oyuna mı girdi? Yandık abi.
<chuckles>
İnsan mouse'la kontrol ediyor işte.
Hakan bir şey diyeceğim. Ben seni vurmayayım mı lan, video çekiyorsun ya.
Yo yo vur vur. Sesimiz fokus. Yayıncı fokus alıyoruz.
Yani yakınlaş. Siz böyle mi vuruyordunuz bizi? Vay arkadaş.
Yo ben kullanmıyorum valla.
Ya ben.
Bir de küçük bir info, QV'ye basarsanız ani dönüşler yapabilirsiniz.
Bilal'in uykusu gelmiş.
<laughs> Sen okula geri dön Bilal abi. Bu oyun senlik değil. Hadi.
<chuckles>
Tam burada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Organize olsun Bir organize olalım ya.
Erkeğe bak ya, ne biçim oynuyor.
Seni ben vurdum abi.
Kafam döndü lan, ayılmam lazım ben.
Sen kaç saat uyuyorsun günde Furkan abi?
Ben şuraya oturayım.
Lan
Biri bir kovalıyor beni bak. Biri bir kovalıyor.
Abi sen niye öyle bir şey yaptın?
Hadi hadi hadi.
Birine kilitlendim şu an. Fatih abiymiş.
Uf, çok güzel vurdum.
Abi maalesef Enes bizdenmiş ya.
Maalesef.
Aga be. Neyse halledeceğiz ya. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Pesimist fokus, yayıncı fokus alıyoruz.
nişan nasıl açıyorduk ya?
Nişan nasıl mı alıyorduk? <laughs>
Videodayız tryhard.
Ne yapıyorsun şey gibi. Milli maçlarda kendini göstermeye çalışan futbolcu gibi.
Aynen. Burak Yılmaz gibiyim abi.
<laughs> Oğlum kim o beni peşleyen lan, rahat bırak.
Burada biri var bu. Biri benden fena kaçıyor.
<laughs> Yayıncı fokus ya.
Ulan ya.
Yo yo vur vur.
Gençler 18-3 yeniliyoruz.
İşte biz 3 kilo Enes'ten aldık.
Bu nalet roketi nasıl fırlatıyorduk ya?
Lanet roketi nasıl? <laughs>
<chuckles> Lanet roket.
Lanet bak.
Oğlum o kimdi lan? 4 kişi adama sıktık. Yazık lan.
Bana girdiniz abi ya. Yo yo vur vur.
Ben bir en yukarıya çıkayım da kim nerede ne abi izleyeyim bak. <laughs> Git lan şuradan. Ama sağ tık lazer atıyormuş ya.
Günaydın abi. Bu takımlar olmadı arkadaşlar bak. Yayıncı fokus biraz karalım. Yo yo vur vur. Yazıklar olsun.
Ne kimleri?
İhtiyarların içine düştüm. <laughs> Bak bak lazerle beni sündürüyor.
O benim galiba.
Bana resmen tarife uyguluyor.
Aldı. Orhan abi aldı.
Oğlum bir taktik verin lan, biz niye vuramıyoruz? Ne golsüz çıktık.
Sizin ayrı takımlarda olmanız lazım. Oyun çok keyifli yalnız da.
Oyun mükemmel ya.
Uf.
Biri bana fokus atıyor da. Ben sıyrılacağım ondan.
Epilepsi krizine birebir. Evet beyler, besmele ile başlatıyorum. Aydın beyler, yardırıyoruz.
İnsan abisine öyle söyler mi lan? Terbiyesiz.
Oy kafa kafaya çarpıştı.
Hadi Orhan bastır Orhan. Hadi Orhan.
Öyle şeyler olur. Bizim
Enes'cim sen bastır.
Enes'cim sen bastır.
Ayıp olur ya.
<laughs> Mental destek.
Hadi Orhan hadi alırsın. Sen de oyundasın kanka, iki vur.
Bu durmadan random mu atıyor ya şeyleri, roketleri falan filan.
Bir ihtiyar daha düştü.
Kitliyorum sana. Gizli taktikler. Hakan gel buraya.
Ah Orhan abi bir can kaldı.
Oyun iyi ya.
Orhan beni bir sal.
Nedir söyle biz de bilek o zaman.
Ne Vuruyoruz işte mouse üstünde abi.
Ya bak sen de bilmiyorsun nasıl vurdun. Fazla iyisiniz ya.
Üzerine tutuyorum, yok.
Demek ki.
Takıma bak ya, hepsini topla.
Bak takıma bak, 12 12 ölmüş 6.
Orhan kardeşim iki katım vurmuş. Teşekkür ediyorum. <laughs> Evet dostlarım, bugünlük bizden bu kadardı. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim. Bugünlük benden bu kadardı dostlarım. Star Heroes'a çok çok teşekkür ederiz. Play to Earn dünyası izleyicilerine özel alfa testine katılan herkese 300 dolar değerinde bir NFT dağıtıyorlar. Gerçekten kaçmayacak bir fırsat ve Star Heroes'la birlikte size daha çok fazla kazandırmayı ümit ediyoruz. Bunun için bizi desteklemeyi unutmayın ve aklınıza takılan bir soru olduysa aşağıya bıraktığımız linklerden bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.